Değerli basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün üniversitelere ilişkin görüş ve düşüncelerimi sizlerle paylaşmak isterim. Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı ve Partili Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın özellikle de son yıllarda üniversitelerimizde üniversite olmaktan çıkarttığı rektörlerin de AKP'nin il ve ilçe başkanları gibi çalışmaya başladığı bir süreçten geçiyoruz. Son olarak hepimizin de bildiği gibi Boğaziçi Üniversitesi Rektörlüğüne Adalet ve Kalkınma Partisi Sarıyer İlçe Örgütü'nün kurucusu ve 2015 Adalet ve Kalkınma Partisi İstanbul 1. Bölge Milletvekili aday adayı Profesör Doktor Melih Bulu'yu kayyum olarak atamıştır. Antidemokratik rektör atamasını kabul etmeyen rektörlerin seçimle gelmesini isteyen akademisyenler baskı altına alınmaya çalışılmış, üniversite öğrencileri ise polis şiddetine maruz kalmış. Yüzlercesi gözaltına alınmış, tutuklanmış ve ev hapsi verilmiştir. Boğaziçi Üniversitesi akademisyenleri atamayla getirilen kayyum rektör Profesör Doktor Melih Bulu'nun yardımcılığını ve danışmanlığını da kabul etmemiş, Cumhurbaşkanı kararı ile Boğaziçi Üniversitesi'ne Hukuk Fakültesi ve İletişim Fakültesi açılarak atanan rektöre yardımcı ve danışman bulma yolu seçilmiş, hem de atamayla üniversiteye akademisyen yerleştirme yolu açılmıştır. Bütün yetkilerini elinde toplayan partili Cumhurbaşkanı rektör atamalarıyla siyasi kadrolaşmayı hedeflerken üniversitelerimizi de liyakatsiz kişilerin yönetiminde her geçen gün biraz daha kan kaybetmekte ve bilim üretmekten uzaklaştırmaktadır. Dünya üniversiteleri başarı sıralamasında da daha aşağı sıralara düşmeye devam etmektedir. Boğaziçi Üniversitesi'nde yaşanan olaylardan Türkiye bir bütün olarak rahatsız. Anneler rahatsız, babalar rahatsız, öğrenciler rahatsız, akademisyenler rahatsız, bilim dünyası rahatsız. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak Boğaziçi'nde yaşanan bu rahatsızlığa bir çözüm yolunun bulunmasını istiyoruz. İşte bu nedenle İstanbul Milletvekilimiz Doktor Sibel Özdemir'in Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bir kanun teklifi sundu. Rektör atamalarının yeniden nasıl yapılacağına dair bir teklif bu. Türkiye Büyük Millet Meclisi Milli Eğitim, Kültür, Gençlik ve Spor Komisyonu'na derhal bu kanun teklifi getirilmeli ve bu düğüm çözülmelidir. Bunun için Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu çözüm yolu mutlaka devreye sokulmalıdır. Rektörlük seçimlerinin tarihsel sürecine bakmak isteriz. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin demokraside geldiği acınası durum gözler önüne serilmektedir. 18 Haziran 1946'da çıkartılan 4936 sayılı Üniversiteler Kanunu'na göre rektörler seçim ile göreve gelmekteydi. İlk seçimle göreve gelen Ankara Üniversitesi rektörüdür. Hatırlayın, 1940'lı yıllar, hani Sayın Recep Tayyip Erdoğan sürekli söylüyor ya, 60 yıl öncesini söylüyor, 60 gün öncesini söylemiyor. 60 yıl önce diyordu ya, tek parti olduğu dönem, Milli Şef İsmet İnönü'nün dönemi diye eleştiriyor ya. İşte o dönemde, yani tek partinin olduğu Milli Şef'in döneminde üniversitelere rektör atamayla değil seçimle geliyordu. Bir dediğinin ikilenmediği bir süreçte bunlar yapılıyordu. Sayın Recep Tayyip Erdoğan, 60 yıl öncesini konuşmayalım. 1994'teki İstanbul Belediye Başkanlığı'na geldiğin günü konuşmayalım. Bugünü konuşalım. Bugün hangi haldeyiz? İşte bugün geldiğimiz nokta 12 Eylül 1980 askeri darbesinden sonra Yükseköğretim Kurulu yani YÖK kuruldu ve rektörlük seçimleri kaldırıldı. Rektörlerin en az 15 yıl profesör olarak çalışmış olma şartı getirilerek 5 yıl için atanmaya başlandı. 7 Temmuz 1992'de rektörlük seçimleri geri getirilirken YÖK'ün ve Cumhurbaşkanı'nın atama yetkisi korundu. 15 Temmuz 2016, yani hain darbe girişimi tarihi. İşte bu tarihten sonra ne olduysa oradan sonra oldu. 20 Temmuz 2016 tarihinde sivil bir darbe yapıldı. Sivil bir darbe 12 Eylül darbe hukukunu da aratacak bir sürece girdi. Olağanüstü hal ilan edildi. Rektörlük seçimleri ise 29 Ekim 2016'da 676 sayılı kanun hükmünde kararname ile yeniden kaldırıldı. Rektörlerin profesör olarak hizmet verme şartı da 3 yıla indirildi.
17 sayılı Cumhurbaşkanı kararnamesiyle rektörler profesörlük yapanlar arasından atanır hükmü getirilerek rektörlerin 3 yıl profesör olarak çalışmış olma şartını kaldırarak rektör atamaları yapıldı. Yani burada 3 yıl şartını kaldırıyor, sadece profesör ünvanını koyuyor, o kadar. 12 Eylül hukukunu aratacak antidemokratik düzenlemelerden sonra bir bakalım neler olmuş. AKP'li rektörler kimlermiş? Listemizin en başında tabii ki Boğaziçi Üniversitesi rektörlüğüne kayyum olarak atanan Profesör Doktor Melih Bulu. Melih Bulu, Adalet ve Kalkınma Partisi Sarıyer İlçe Örgütü'nün kurucusu, 2009'da Ataşehir Belediye Başkan aday adayı, 2015'te Adalet ve Kalkınma Partisi İstanbul 1. Bölgede milletvekili aday adayı. Yani ne belediye başkanı yapmış Melih Bulu'yu ne de milletvekili yapmış. Ama dünyanın en gözde üniversitesine kayyum rektör olarak atamış. Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan, Adalet ve Kalkınma Partisi'nde aday adaylığından öteye koymadığı birini Türkiye'nin en gözde üniversitelerine kayyum olarak atadı. Neden? Sırf AKP'li olduğu için. Niye? Hayalinde Boğaziçi Üniversitesi'ne rektör olarak atanmak isteyen Adalet ve Kalkınma Partili birini gerçekleştirdi. Şimdi rektör olarak atanan milletvekillerine bakmak istiyorum. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin kurucularından 14 yıl Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkan Yardımcılığı yapmış eski İzmir Milletvekili Profesör Doktor Fatma Seniha Nükhet Hotar 9 Eylül Üniversitesi Rektörlüğüne atanmış. Adalet ve Kalkınma Partisi Edirne eski Milletvekili Profesör Necdet Budak Ege Üniversitesi Rektörlüğüne atanmış. Adalet ve Kalkınma Partisi Konya eski Milletvekili Profesör Doktor Cem Zorlu Necmettin Erbakan Üniversitesi Rektörlüğüne atanmış. Adalet ve Kalkınma Partisi Ankara eski Milletvekili Profesör Doktor Aşkın Asan Avrasya Üniversitesi Rektörlüğüne atanmış. Adalet ve Kalkınma Partisi Şanlıurfa eski Milletvekili Profesör Doktor Mazhar Bağlı Nevşehir Hacı Bektaş Üniversitesi Rektörlüğüne atanmış. Adalet ve Kalkınma Partisi eski Adana Milletvekili Profesör Doktor Necdet Ünüvar Ankara Üniversitesi Rektörlüğüne atanmış. Sağlık Bilimleri Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Cevdet Erdöl 2002-2007 yılları arasında Adalet ve Kalkınma Partisi Trabzon Milletvekili, 2011'de Ankara Adalet ve Kalkınma Partisi Ankara Milletvekili yapmış. Aynı zamanda Recep Tayyip Erdoğan'ın özel doktoru. Bu da Sağlık Bilimleri Üniversitesi'ne rektör olarak atanmış. Adalet ve Kalkınma Partisi eski Kütahya Milletvekili Profesör Doktor Vural Kavuncu Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi'ne rektör olarak atanmış. Ama daha ilginç bir şey var. Bunlar milletvekilliği yapmış. Bir de milletvekili yapmadığı, belediye başkanı olarak görevlendirmediği kişileri de rektör atamış. Onlara ne borçluysa bunu bilmiyorum. Adalet ve Kalkınma Partisi Sakarya Milletvekili aday adayı Profesör Doktor Suat Cebeci Yalova Üniversitesi rektörlüğüne atanmış. Adalet ve Kalkınma Partisi Kars Milletvekili aday adayı Profesör Doktor Hüsnü Kapu Kars Kafkas Üniversitesi rektörlüğüne atanmış. Adalet ve Kalkınma Partisi Giresun Milletvekili aday adayı ve Adalet ve Kalkınma Partisi'nden Giresun Belediye Başkan aday adayı Profesör Doktor Yılmaz Can Giresun Üniversitesi rektörlüğüne atanmış. Adalet ve Kalkınma Partisi'nden Erzurum Milletvekili aday adayı Profesör Doktor Ömer Çomaklı Atatürk Üniversitesi rektörlüğüne atanmış. Ordu'dan Adalet ve Kalkınma Partisi Milletvekili aday adayı olan Profesör Doktor Ali Akdoğan Ordu Üniversitesi rektörlüğüne atanmış. Adalet ve Kalkınma Partisi'nden Diyarbakır Milletvekili aday adayı Profesör Doktor Ayşegül Dicle Üniversitesi rektörlüğüne atanmış. Adalet ve Kalkınma Partisi Yozgat Milletvekilliği aday adayı Profesör Doktor Metin Aksoy Selçuk Üniversitesi rektörlüğüne atanmış. Adalet ve Kalkınma Partisi Terme Belediye Başkan aday adayı Profesör Doktor Mustafa Alişarlı Abant İzzet Baysal Üniversitesi rektörlüğüne atanmış. Profesör Doktor Mustafa Alişarlı veteriner olmasına rağmen 2019 yılında Abant İzzet Baysal Üniversitesi Hukuk Fakültesi dekanlığı da yapmış. Mübareğe bak. Veteriner ama hukuk fakültesi dekanlığı da yapabiliyor. Bir 10 parmağında 10 marifet. Adalet ve Kalkınma Partisi Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkan aday adayı Profesör Doktor Hasan Gönen 2011'de rektörlük seçimini Profesör Doktor Cumhuriyet Halk Partisi Parti Meclisi üyesi aynı zamanda Gaye Usluer'e karşı kaybetmesine rağmen Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi rektörlüğüne atanmış. Şimdi bunlara biz Adalet ve Kalkınma Partisi'nin militanları demeyeceğiz de ne diyeceğiz?
Şimdi Adalet ve Kalkınma Partisi'nin militanları dediğimizde küplere biniyorlar, kızıyorlar. Ama değerli basın mensupları, bu saydığım isimlerin tamamı Adalet ve Kalkınma Partisi'ne şu ya da bu mevkilerde siyaset yapmış, hatta siyaset yapma şansı vermediklerini de rektör yapmışlar. Ne için? Yukarıdan aşağı Türkiye'nin eğitim sistemini bozmak için, bilim dünyasını bozmak için. Eğer siz bilim üreten hocaları devre dışı bırakır, üniversiteleri araştırmadan ve bilimden uzaklaştırırsanız işte o zaman Covid-19 gelir, sizi yener, siz de Çin'den aşı almak için para dilenmeye başlarsınız. Toplumun sağlığıyla, toplumun geleceğiyle oynuyorsunuz. Uzaya gitmek bilimle olur. Uzaya gitmek üniversite hayatıyla olur. Uzaya gitmek hurafelerle olmaz. Bunu herkesin kafasına yerleştirmesi gerekiyor. Bir kez daha söylüyoruz. Adalet ve Kalkınma Partisi'nde siyaset yapanlara yer arıyorsanız kendi parti binalarınızda çalıştırın. Maaş verecekseniz verin. Ama tüyü bitmemiş yetimlerin hakkını alarak üniversitelerdeki gençliğin önüne bir karabasan gibi duvar örmeyin diyoruz. Evet, teşekkür ederiz arkadaşlar. Sorusu olan arkadaşımız var mı? Teşekkürler.